Düşünün ki hala hayattasınız, nefes alıp veriyorsunuz, henüz ölmediniz ve birisi sizi alıp bir mezara koyuyor. Siz daha ölmemişken mezarın üstünü toprakla örtüyor. İşte bugün size böyle bir hikaye anlatacağız. Bu hikaye inanılmaz acayip, insanı dehşete düşüren bir hikaye. Hikayenin kahramanı ağlayarak, gözyaşları yanaklarından süzülerek ve korku içinde anlatıyor. Bir gün eve döndüğümde eşimi kardeşiyle birlikte otururken buldum. Selam verip oturdum. Eşim elinde bir bardak meyve suyuyla yaklaştı ve "Bunu senin için hazırladım. Buyur iç. Çalışırken çok yoruluyorsun" diyerek bana verdi. Meyve suyunu içtim. Biraz sonra da bilincimi kaybettim. Etrafımda olup bitenlerden habersizdim. Uyandığımda da olanlara anlam verememiştim. Ortam karanlıktı. El yordamıyla etrafımı yoklamaya çalıştım fakat elimin suyla ıslanmış olduğunu gördüm. Sürekli bayılıyor, bir süre sonra yeniden ayılıyordum. Nerede olduğumu bilmiyordum. Sanki bir kabusun içindeydim. Bir anlık kuvvet bularak vücuduma dokundum. Elbiselerim soyulmuştu ve bir kumaş parçasına sarılmıştım. Bütün vücudum acıyla doluydu. Bağırıp çağırmaya başladım. Nerede olduğum belli değildi. Elimle çevremdeki eşyalara dokunup nerede olduğumu anlamaya çalışıyordum. Fakat sürekli olarak bayılıp bir müddet sonra yeniden ayılıyordum. O kadar kötü bir haldeydim ki ne kadar anlatsam da anlayamazsınız. Bir müddet durup dinlendikten sonra bağırıp sesimi duyurmaya çalışmaya devam ettim. Yukarıda yürüyüp dolaşan insan sesleri duyuyordum. Bense zaman mefhumunu yitirmiştim. Gece miydi, gündüz müydü? Bir kabrin içine bırakılmış ve terk edilmiştim. Artık benden başka kimse yoktu. Kimsenin sesini duymuyordum. Biraz durup dinlendikten sonra yeniden bütün gücümle bağırmaya başlıyordum. Bir müddet sonra benim bağırışlarımla insanlar kabrin başına toplaştılar. Yukarıda birisi, "Mezarda biri mi var?" diye bana sesleniyordu. Bense bütün gücümle bağırıyor, sesimi duyurmaya çalışıyor ve ellerimi hareket ettirerek gürültü yapmaya çalışıyordum. Ellerime kemik parçaları ve kefen kumaşları değiyordu. Sonra mezarı açtılar ve beni oradan çıkardılar. Vücudum bir kumaş parçasıyla sarılmıştı. İnsanlar halimden dehşete düşmüşlerdi. Adamın biri sırtındaki pardesüyü çıkarıp bana giydirdi. Üstümdeki kefende kan izleri vardı. Kocam olacak adam beni öldürmek isterken vücudumda yaralar açmıştı. Sanki dilim tutulmuştu. Oradakiler beni sakinleştirdiler ve bana evimin adresini sordular. Onlara tarif ettim. Beni alıp evime götürdüler ve orada bırakıp gittiler. Evimin kapısına kadar çıkıp zile bastım. Kapıyı kocamın kardeşi açtı. Ona ne yaptınız bana dedim. Oysa sen hala ölmedin mi? Nasıl olur diye şaşırdı. Sonra kocam elinde büyük bir sopayla geldi ve sopayı kafama indirdi. Yine bayılmıştım. Gözümü açtığımda nerede olduğunu bilmediğim bir yerdeydim. Ellerimi ve ayaklarımı bağlamış, ağzımı kapatmıştı. Bana ölene kadar burada bu şekilde kalacaksın. Ne zaman ki ölürsün o zaman ben de sen de kurtulmuş oluruz dedi. Vücuduma elektrik veriyor, bana işkence ediyordu. Bütün bunlar ailemden bana kalan mirası elimden almak içindi. Beni sürekli kızımla tehdit ediyordu. Kızıma ve komşulara benim psikolojik rahatsız olduğumu, eğer çığlıklar ve bağırışlar duyarlarsa bu sebepten olduğunu söylemişti. Beni sürekli kilitli bir odada tutuyordu. Evlatlarım kapının ardındaydı fakat onlara sesimi duyuramıyordum. Hepsi benim delirdiğimi düşünüyordu. Bir gün küçük kızım babasından odasının anahtarını almayı başarmış ve odanın kapısını açıp benim yanıma gelmişlerdi.
Beni çözdüklerinde hiçbir şeyin o zalim adamın anlattığı gibi olmadığını anladılar. Benim sapasağlam olduğum ortaya çıkmıştı. Kocamın bana yaptığı işkenceler ortaya çıkmıştı. Kocamı tutuklayıp hapse attılar. Bense mezara koyduğum günden bugüne kadar resmi kayıtlarda hala ölü olarak görünüyorum. Kocam bana tam 4 sene işkence etti. En ufak merhamet bile etmedi. Allah'a ortak koşma günahından sonra en büyük günah adam öldürmektir. Allah Teala'nın en güzel surette yarattığı ve kainattaki her şeyi hizmetine verdiği insana haksız yere kıymaktır. İslam'a göre herkes yaşama hakkına sahiptir. Bu hakkı insana Yüce Allah vermiştir. İnsanı bu haktan mahrum etmeye Allah'tan başka hiç kimse yetkili değildir. Bunun için başkasını haksız yere öldüren kimse büyük günah işlemiş olur. Çünkü Allah Teala haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın haram kıldığı cana kıymayın buyurmuştur.